Günaydın Bodrum Gündem takipçileri. Şu anda Bodrum Yücelen Hayvan Hastanesi'nin olduğu yerdeyiz. Pazar pazar çok keyifli bir haber için buradayız.
Ahoj! Ahoj! Jsme to dokázali, lásko. Ahoj, ahoj.
<laughs>
Natáčíš to.
Evet, bu güzel kavuşma anını özellikle sizinle paylaşmak istedik.
Miláčku, darling, Miláčku, Miláčku. Ahoj. Pojď sem. Ty moje lásko. Lásko naše.
Şimdi bu buluşmanın hikayesini Metin Bey bize anlatacak. Metin Bey gelsin.
Blondýnko, blond, ano.
Evet, hatırladı.
Šikovná holčička. Moje holčička. Moje holčina. Blondý pohledíte.
Evet, bu güzel aileyle Blondie'nin hikayesini. Metin Bey, sizi bir yandan alalım buraya.
Şimdi şöyle.
Şimdi Metin Bey, sizi tanıyalım.
<clears throat> Ben Bodrum'da pet taksi yapıyorum.
Není, ona kouká, co se děje.
Bir buçuk senedir. Hem de e, kayıp olan hayvanlara yardım ediyorum, aramaya çalışıyorum.
Blondýnečka. Blondýnečka. Ano.
Bulduğum e, sokak köpeklerini sahiplendirdiğimiz şeylere, e, hayvanlarımıza, patilerimize destek sağlıyorum.
Blondýnka bezvadná.
Ayrıyeten gece yedi yirmi dört çalıştığım için de sokakta yaralanan hayvanları hastanelere, veterinerlere götürüyoruz.
Ano, hrdelka moje. Ano.
Blondie'nin hikayesi nedir?
Blondie'nin hikayesi altı ay önce e, Ar-, e, Zenka ile şey, Yuri'ler e, Bodrum'a gelmişler Imperial Otel'e, Turgut Reis tarafında Akyarlar'daki tatile.
Tatile. Hı hı.
Fakat orada bu Blondie ile karşılaşmışlar ve aşık olmuşlar. Ve böylece tabii tatilleri bitince dönmek zorunda kalmışlar. Bu arada oradan birisiyle e, irtibata geçip hani besleyin falan diye bir şey yapmışlar.
Blondýnko, my jsme to dokázali. My jsme tu pro blondýnku.
Fakat otel kapanınca tabii bu kişi ayrılmış otelden.
Pro blondýnku. My jsme tady.
Dolayısıyla arıyorlardı. Bu arada ben de bir gün gece Facebook'ta şey yaparken, e, Facebook'ta
Je super. Lásinko moje.
Dolaşırken Zenka'nın talebini.
dolaşırken doğrudur. Buna da dedim ben bir geçerim bakarım. Hani böylelikle hani garanti bir şey yok. Sokak köpeği hani
Blondie,
Hmm.
nerede bulabileceğiz?
Blondie, Blondie.
Fakat üç dört gün sonra gittiğimde bulamadım.
Ty se směje?
Fakat tam böyle dönüş yaparken bir kenarda baktım Blondie
Blondie. Blondýnko.
Gitmek istiyor.
orada.
Bakın onlarla gitmek istiyor.
Aldığım gibi aldığım gibi Yücelen Hayvan Hastanesi'ne getirdim. Burada aşıları, e, kan e, testleri
Evet.
Miláčku, Blondie, Blondie.
yapıldı. E, iki gün kaldı. Çipine okutturuldu.
Ty jsi naše láska.
Ondan sonracıma bunu Smiling Pets var şeyde, e, Mumcular tarafında.
Ano, ano,
Oraya e, pet otel olarak pansiyonda üç aydır orada bekliyor.
Miláčku, Miláčku, pojedeš k nám.
Kan testlerinin sonucu bittikten sonra bugünden itibaren e, devir teslim alacaklar.
Pojedeš do Čech, do Čech pojedeme dneska, do Čech, ano.
Pazartesi günü sabah Tarım İlçe'ye gideceğiz. Orada onlara yardımcı olacağım.
No,
E, transferlerinin, yurt dışı çıkış belgelerinin hazırlanması için. Böylelikle altı ay sonra onlar da köpeklerine kavuştular. Aşık oldukları köpeklerine. Şimdi biz de onlara yardım etmekten mutluyuz.
Ty jsi naše holčička?
Artık mutlu olurlar umarım. Böylelikle Bodrum'da bir mutlusun.
Ne güzel bir olaya vesile oldunuz. Evet, Bodrum'da güzel bir...
Yücelen Hayvanhastanesi'nde verdiği destekler.
Şimdi oradan da bir Gamze ile konuşalım. Evet sevgili Gamzeciğim.
Gamze Hanım tarafı.
Ano.
Ee, bu güzel hayvanın bazı işlemlere tabi tutulması gerekiyordu.
Evet.
Yurt dışına çıkmak için Blondie ile Zenka'nın buluşması. Zenka bir yandan ağlıyor yalnız.
Evet, çok mutlu, çok seviyor.
Evet.
Ona aşık olmuş.
Dinleyelim mi senden Blondie'nin e, yurt dışına çıkabilmesi için neler gerekiyordu onları?
Tabii ki. Blondie'nin bizde tüm aşıları yapıldı. Avrupa Birliği ülkesi olduğu için e, kuduz titrasyon testinin de yapılması gerekiyordu. Ülkenin Blondie'yi kabul edebilmesi için bu uzun bir süreçti. Toplamda üç aylık bir süreç. Kuduz titrasyon testi için kan alındı, Ankara'ya gönderildi, sonuç geldi. O sırada aşıları yapıldı. Bu çocuk kısırlaştırıldı ve e, çok güzel bir şekilde bakıldı. Şimdi de yurt dışına çıkmak için hiçbir engeli yok. Çipi var, pasaportu hazır. Her şey tamam, artık mutlu bir şekilde gidebilir. Yani yeni ailesiyle mutluluklar diliyoruz. Çok mutlu olduk onun adına.
Şimdi bu Zenka'ya merhabalar.
Merhabalar. Evet, yardım et, yardım olurum ve seve seve yardım olurum.
Tamam. Tamam. <laughs> Çok sevindim.
Helenka.
Ee, Zenka'ya bu köpeğe nasıl aşık oldun? Çünkü ağlıyor yani konuşacak durumda değil Zenka. Duygularını öğrenmek istiyoruz.
Evet, Zdenka çok aşık oldu. Geçen sene e, sizin yerinizde tatil yap, yapıp orada köpeği, köpeğe biraz e, kötü e, anlaştı, e, yani kötü davrandılar oradaki insanlar ve Zdenka e, acıdı köpeğe, acıdı.
Ay, ay. Bunları e,
Köpek e, galiba hissetti.
hı hı.
O kadın beni seviyor ve e, Zdenka'ya e, her gün Zdenka'yı ziyaret etti.
Miláčku, už budeš s náma. S náma.
Zdenka'yla beraber e, sahile gidiyordu. E, e, otele de geliyordu.
Miláčku, už budeš jenom s náma. Už budeš s náma.
İşte böyle yavaş yavaş birbirinize aşık oldular.
S náma budeš. Ano. S náma budeš. S náma budeš.
Kaç hafta kaldı Zenka tatilde?
Ano.
Kaç hafta kaldı mı? Onu pek e, bilmiyorum.
Bir konuşalım mı?
Galiba iki hafta falan olabilir.
Bir, bir siz sorabilir misiniz Zenka'ya?
Efe, e, Zdeničko, e, jak jsi tam byla dlouho na té dovolené, když jsi blondýnku poznala?
Ano. Na dovolený jsme byli jedenáct dní v červnu
Ano.
a řešíme to teda od toho začátku července, aby jsme jí mohli pomoct, aby jsme ji mohli dostat.
Tak e, já to teď jako přeložím, jo?
Já jasný, ano.
E, tamam, e, söylüyorum.
Dinliyoruz.
E, yedena, e, o, on bir gün e, tatil yaptılar e, Haziran ayda ve Temmuz aydan beri e, mücadele ettiler.
Blondinko, blondý, blondý, blondinko, blondinko, blondinko,
Köpek onu olsun, onu götürebilse Çek Cumhuriyeti'ne.
Peki e, şu anda Zenka ne hissediyor? Duygularını aktarsın lütfen bize.
Evet, Zdeničko.
Ano.
A co teď cítíš? Já budu brečet s tebou. Řekni, co cítíš.
No, no to víš, že taky brečím, viď?
<laughs>
A říkám jí tady, že jsme to konečně po tři čtvrtě roce dokázali. Že konečně budeme spolu a budeme šťastný, viď, holčička moje.
E, tamam, e, tamam. E, söylüyorum.
Dinliyoruz.
E, Zdenka çok e, duygulandı, konuşamıyor. Diyor ki
Evet.
Jsme to zvládli, my jsme to zvládli, my jsme to zvládli, my jsme to zvládli, prdelko naše.
memnun, çok mutlu. İnanılmaz, anlatamaz, anlatamaz mutluluk hissediyor. Dedi ki dokuz ay mücadele etti, köpek onun olsun.
Láčku můj.
Ve şimdi nihayet e, oldu.
Saatlerce burada Blondie'yi sevecek. Burası kesin. Öyle değil mi Metin Bey? Hiç ayrılmıyorlar.
Evet.
Blondie ondan, o Blondie'den.
Hakikaten bir aşk hikayesi diyorsun.
Kaç kilometre yol gidecekler?
iki bin yedi yüz kırk.
iki bin yedi yüz.
Buradan Çekoslovakya'ya. Dün değil evvelsi gün yola çıktılar. Dün akşam vardılar uyumadan.
Sadece şu an.
Sadece bir köpek için.
Ne veriyoruz?
yedi yirmi dört çalışıyoruz. Geceleri de aradıkları zaman gidiyoruz. Ee, Bitez Bodrum olsun, Bodrum Yarımadası olsun, e, İstanbul, Ankara, İzmir, e, pet, pet e, dostlarımıza, yani dört ayaklı dostlarımıza her türlü şekilde yardım ediyoruz. Tabii yaralanan hayvanları arkada sedyemiz var, sedyemize koyuyoruz taşırken. Gerekirse hani veterinerlere, evden veterinere, veterinerden eve ya da geceliğin bir şey olduğu zaman acil durumlarda çıkıp alıp getiriyoruz.
Acil durumda.
Açık olan hastanelere hangilerini isterlerse onlara nakilini yapıyoruz. Gerekirse İstanbul Ankara'ya veya Ankara'dan İstanbul'a, Bodrum'dan Kayseri'ye gittiğimizde başka şehirlere her zaman gidiyoruz.
Başka şehirlere de gönderebiliyoruz. Evet, Bodrum'da Yücelen Hayvan Hastanesi hayvanlar için, dostlarımız için tam teşekküllü, önemli bir hastane. Her türlü ihtiyacı... Ha, bu arada ben niye anlatıyorum? Hastanenizi siz anlatın. Neleriniz var?
Ee, bizim hastanemizde e, tüm tüm veteriner hizmetleri e, bulunmakta.
Gamzeciğim. Lütfen buyurun. Veterinerimiz de burada.
E, M R yani şeyde e, Bodrum'daki tek M R, hayvan M R'ı bizde açık M R olarak bulunmakta. Sokak hayvanlarına elimizden geldiğince e, Yücelen Hayvan Hastanesi ailesi olarak yardımcı oluyoruz. Her zaman yardımcı olmaya devam edeceğiz. Başhekimimiz ve kurucumuz Elif Hanım, yani Elif Yücelen bu konuda inanılmaz hassas ve her zaman destekleri bu konuda sokak hayvanlarının üzerinde her zaman da olacaktır. E, tüm veteriner hizmetlerimiz var. Tüm operasyonlar, cerrahi işlemler, doğum, dahiliye. E, tüm işlemlerde uzman kadroyla çalışmaktayız. Uzman hekimlerimiz, uzman cerrahlarımız bulunmakta. Başhekimimiz de aynı zamanda uzman cerrah.
Tüm e, bu süreçte her zaman özveriyle çalışıyoruz, çalışmaya devam ediyoruz. Bu bir sağlık alanı ve biz de elimizden geldiğince çocuklar buradan sağlıklı ve mutlu ayrıldıkça biz de çok mutlu oluyoruz onlar için.
Peki sizi de alalım. Hep arkada kaldınız sayın veterinerim. Biz buradan bir türlü kopamıyoruz ama programımızın da sonuna gel- gelmek istiyorum. Onlar Zenka alacak Blondie ile mutlu mesut altı aydır beklediği, hayal ettiği biçimde onu alıp evine götürecek. Evet, pazar pazar çok güzel bir haberle size merhaba dedik. Pazarınız daha da güzel geçsin. Mutlu olun, mutlu kalın.